Değerli velilerim, bugün çocuklarımız çıkarma işlemiyle ilgili terimleri öğrenecekler. Yalnız bugün yapılmış bir ödev gönderdim. Bu yapılmış ödevi öğrencilerimiz size anlatacak. Eğer anlatamıyorsa dersi dinlememiş demektir. Onun için çocuğunuza sorun, niçin dinlemedin, niçin zihnine almadın diye. Böylelikle dersi dinleme alışkanlığı artacaktır. Öncelikle çocuklarımız bunu size anlatacaklar. Tamam mı? Eğer anlatamıyorsalar videoyu izlettireceksiniz, ikinci kez anlattıracaksınız. Onun bir öğretmen olduğunu, size öğrettiğini inandıracaksınız. Öncelikle çıkarma işlemi terimleri. Bu Özge'mizin kağıdı bu arada, çok güzel yazmış. Çıkarma terim ne demekti? Bir alanda kullanılan kelimelerdi. Çıkarma alanında kullanılan kelimeler eksilen, çıkan, fark, bunlar da çıkarma işleminin terimleri oluyor. Şimdi sevgili çocuklar, önce işaretimize bakıyoruz. Ne işareti var? Eksi. Eksi yazıyoruz üzerine ve daha sonra eksinin terimleri. İlk sıradaki eksilen, 8 eksilen, ikinci sıradaki çıkan, 5 çıkan, 8'den 5 çıktı, geri saydım, 3, 3 de kalan veya diğer adı fark. Bunun iki adı var, kalan ve fark. Tekrar ediyoruz. 8 önce eksi. Burada bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işleminin ilk terimi 8 eksilen, 5 çıkan, 8'den 5 çıktı, 3 de kalan veya diğer adı fark. Çocuklar, çıkarma işleminde eksilenle çıkan asla yer değiştiremez. Toplamada değiştirir ama çıkarmada asla eksilenle çıkan yer değiştiremez. Çünkü eksilen ya çıkana eşit ya da en büyük olması gerekiyor. Gelelim yan yana çıkarma işlemimize. Hemen ilk işaretimizi inceliyoruz. Eksi. Burada bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemi terimlerini hatırlayalım. Eksilen, eksi, çıkan, kalan, değil mi? Evet, 8 eksilen. Eksi işareti, 5 çıkan. Evet, gördüğümüz işaret eşit. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. 3 de kalan veya farktır. Tekrar ediyoruz. Eksi, burada çıkarma var. O zaman çıkarma terimlerinin ilki eksilen. Sonra 5 çıkan eşittir 3 kalan veya fark diyoruz. Unutmayın, 5 ile 8 çıkarmada asla yer değiştiremez. Çocuklar, burada gördüğümüz işlemi beraber şekille ve sayılarla yapacağız. Öncelikle kaç tane boncuk verilmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane boncuğumuz var. Eksilen 6. Kaç tanesi çıkarılmış sayalım bakalım. Üstü çizili olanlar çıkan. 1, 2, 3, 4. 4 tane de çıkan var.
Evet, çıkan olduğu için, üzerleri karalandığı için eksi işareti koyuyoruz ve kalan, geriye kalan 2 diyoruz. Kalan yerine veya fark yerine 2 yazıyoruz. Burada ne görüyoruz? 6 boncuğum var. 4'ü çıkmış, geriye 2 boncuk kalmış. Gelelim buradaki çıkarma işlemine mi? Çıkarma mı, toplama mı? Bakalım çıkarma. Nereden anlıyoruz? Üzerleri karalanmış. Öncelikle başta benim kaç tane sayım varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sayım var. Öyleyse eksilen 8. Sıra geldi çıkanı bulmaya. Üstü çizili olanlarda çıkan oluyor. 1, 2, 3 tanesi üstü karalanmış. Çıkana 3 yazıyoruz. Çıkarma işlemi olduğu için eksiği koyuyoruz. 8'den 3 çıktı, 5 kaldı. Gördüğümüz üzere burada 1, 2, 3, 4, 5 sayısını fark ve kalan olarak yazıyoruz. En son çıkarma işlemimizde bunun çıkarma olduğunu nereden anlıyoruz? Üzerleri karalanmış. Önde başlangıçta kaç tane varmış sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. 10 sayı var, 10 boncuk var, 10 elma var diyelim. Bu eksilendir. Eksilen olduğunu nereden biliyoruz? Üstleri çizilmiş çünkü bakın. Üstleri çizildiği için burada bir çıkarma var. Hemen eksi işareti koyuyoruz. Çıkan kaç? Çıkan üstü çizili olanlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çıkanımız 8. Geriye kalan evet 2. 10'dan 8 çıktı. 8 parmak geri sayın. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 8 parmak geri saydığımda 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı diyorum. Evet sevgili çocuklar, bunu annenize 2-3 kez anlatarak kalıcılığı sağlayalım. Yarın bakalım tekrar aynı işlemlerde hata yapacak olan çıkacak mı? Hoşça kalınız.